Neden Nisa'yı takipten çıktınız diyeyim.
Son mücadelemde özellikle hani iğrenç bir insan, o hak etmiyor demesi açıkçası benim zoruma gitti. Yani ben buralara gelmeyi hak etmedim mi? Yani sonuçta bir insana gerçekten kötü bir söz söylerken bile hani bu kadar haksızlık yapılmaması lazım bence. O yüzden onu ben kendime kesinlikle bir haksızlık olarak değerlendirdim ki hani en az senin kadar hak ettim ben de. En az. Yani en az senin kadar hak ettiğime eminim. Ama ben kalkıp sana böyle bir cümle kurmuyorsam sen de böyle bir cümle kurmamalısın yani. Bunu düşünsen bile kuramazsın. Karşındaki insanın mücadelesine saygısızlıktır bence bu. Orada hepimiz 6 ay boyunca kalmışız, mücadele etmişiz. Doğal olarak bunu biraz ağır buldum. Ağır bulduğum için de açıkçası böyle düşünen bir insanın benim hayatımda gerçekten yerinin olmadığını düşündüm. O yüzden de hem onu hem kendimi yani bir şekilde ne o beni takip etsin ne ben onu takip edeyim. Allah yolunu açık etsin.